Evet, bugün Özbek pilavı yapıyoruz. Malzemelerimize bir bakalım. Ee, kuşbaşı kuzu etimiz, soğan ve havucumuz, çam fıstığımız, badem içi, e, yıkanmış süzülmüş pirincimiz, et suyumuz ve üzerinde içine karıştırmayacağız. Üzerinde yalnızca bir rahiyasını versin diye sarımsağımız, tereyağı ve zeytinyağımız. Zeytinyağımızı daha fazla kullanmak kaydıyla bir miktarda tereyağı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı jülyen dediğimiz şekilde doğruyoruz. Yani bizim piyazlık dediğimiz çok kalın olmayacak, çok çok ince de olmayacak. Pişme süresi biraz uzun çünkü etle birlikte pişecek. Havucumuzu da en kalın kısmında rendeliyoruz. Evet. Kızdırdığımız yağın içine etlerimizi boşaltıyoruz. Etle başlıyoruz. Soğanla da başlanabilir ama etle başlarsak mühürleme dediğimiz işlemi yapmış oluyoruz. Kızgın yağda etin etrafını bir dağlamış oluyoruz, mühürlemiş oluyoruz. İçindeki öz suyunun içinde kalması için. Etler belli bir kıvama geldi. Soğanı ilave ediyoruz arkasından. Soğanımız karamelize oldu. Havucumuzu ilave ediyoruz. Bu aşamada birazcık da salça ilave ediyoruz. Hafif bir renk vermesi için. Çok çok az bir şey. Yarım kaşık kadar falan.
Havuçlarımızı da biraz kavurduk. Az bir şey su ilave edip bir miktar kaynamaya bırakacağız. Bu et suyumuz değil ama normal su. Et suyumuz ayrıca bekliyor. on on beş dakika bunu kaynatmak istiyorum. Et iyice yumuşasın. Kuzu eti ama yine de tedbiren birazcık kaynatacağım. Kısık ateşte ağzını kapatıp bırakıyoruz. Evet, suyunu çekti. Bademlerimizi içine ilave ediyoruz. Çam fıstığımızı ilave ediyoruz. Birazcık bir kavuruyoruz bu şekilde. Pirincimizi ilave ediyoruz. Yalnızca bir karıştırıyoruz. Karabiber, az bir miktar kimyon. Kimyon çok kuvvetli bir baharattır. Miktarına dikkat etmek lazım. Şöyle karıştırıp artık suyumuzu ilave edebiliriz. Suyu ölçüyle ilave etmekte yarar var. Bizim bu bardakta bir bardaktı pirincimiz. Bire bir buçuk suyumuzu ilave ettik. Tuzumuzu da atıp son bir defa daha karıştırıyoruz. Sonra da sarımsaklarımızı üzerine şöylece bırakıyoruz. İnce çizikler attık sarımsaklara.
Ee, içine karışmasın. Daha sonra e, alacağız ama bir rahiyasını da versin. Ağzını kapatıp altını en kısık şekle getirip şöyle bir on beş dakika falan demlenmesini bekleyeceğiz. Ee, üzeri cam, içi görünen bir tencere her zaman bir avantajdır. Pilav yaparken ağzı bir kere kapatıldı mı bir daha sonuna kadar açılmaz. Çünkü pilavı pişiren şey buhardır. Buharın kaçmaması lazım. Yani içerisini ben şu an görebiliyorum. Hafif bir sallamayla dibini tutmasını önleyin. Ara ara çevirin, sallayın ama kapağını açmayın. Yeteri kadar suyunu çekti. Şöyle bir ucundan göstereceğim. Şu hale geldiğinde artık altını kapatabiliriz. Üstünü de bir on beş dakika kadar şöyle demlenmeye bırakacağız. Varsa bir iki kat bir şey örtün. Şöyle bohçalayın. O sıcaklığıyla iyice bir demlensin. Ee, pilavımız tamamdır. Alttan yukarıya doğru şöyle bir defa bir karıştırıyoruz. İçerisindeki diş sarımsakları alıyoruz içine karışmasın diye. Evet. Servisini yapabiliriz. Evet. Özbek pilavı afiyet olsun.